Herkese merhaba. Yaklaşık yüz altmış litrelik deniz akvaryumum. Bayağı bir uzun zamandan beri sisteme oturtmaya çalışıyorum. Bayağı bir denemeler, yanılmalar yaptım. Şu an için tek sorunum bubble anemonların şişmemesi. Diğer engelleri aştım gibi gözüküyor. Şu Star Polyp bu kadardı. Akabinde bu hale geldi. Yaklaşık beş ayda bu hale geldi. Şuradaki kaya sarmak üzere. Aydınlatma olarak metal L E D kullanıyorum. İçinde yüz elli watt radium var. İki tane de böyle soğutucu fanlarım var. Bunlar da <clears throat> şöyle bir tesisata bağlı. Yarım derecelik bir gelgitte çalışıyorlar. Dalga motorumuz R V dört. Şu su tamamlama bağlantısı ve su tamamlama bölümüm. Şurada ozmozdan aldığımız su. <clears throat> Katkılar Sea Balance kullanıyorum. Ve bakteri olarak Fritz'in, Fritz'in de dört yüz altmışını kullanıyorum. dört yüz altmışa girmeye başladıktan sonra yaklaşık bir hafta Skimmer'da bayağı bir delirme oldu. Yeni yeni cihaz kendini toparlıyor. Sanırım bakteriler, bir bakteri kültüründe bir çatışma oldu. Bu da yeni yaptığım Jaubert sistemli Refugium. Bakterisel döngü, yani emilim döngüsü olmadığını düşün-, düşündüğümden ötürü bunu yaptım. İçindeki çanağı soracaksınız. Yukarıdan gelen su çok tazikli geldiği için kumu havalandırmasın diye koydum tabağa. İyi de oldu. Maron türü perkula, perkulalar.
Bunlar biraz bir arkadaş tarafından verildi. Biraz hırçınlar, ondan burada tutuyorum. Bakalım, eğer çok sert görürsem al, almayı düşünmüyorum tanka. Gelen su refüjüme farkındaysanız bayağı kalın bir kum katmanı oluyor. Alt tarafta pe-, pelinum denilen bir bakterise, e, bakteriler tarafından emilim oluşturacak bir sistem var. İşte, e, sineklikle bunu birbirinden ayırdım. Burada da mercan kırıkları var. Üstünde biraz daha kalın kum, üstünde standart incelikte olan kum. bir milim kalınlığında gibi. Normalde su buradan arkadan samptı benim sistem. Buradan geliyordu. Tekrar buraya basıyordu ve buradan taşırma usulüyle arkaya devam ediyordu. Ben şimdi arkadan gelen suyu buraya getirdim ve buradan tekrar ana tanka taşırma gibi yaptım. Sistemin en başından beri arkadan taşırmalı. Dört dörtlük düzeni yeni oluşturdum diyebilirim. Bu da Bubble Magus E beş. Sıcaklık yirmi dört yirmi beş derecede sürekli sabit. Şurada gördüğünüz gibi bir prop var. Bu prop sayesinde fanlar devreye girip çıkıyor. Şöyle gösterebilirim onu da size. Ve devreye girdiler. Sıcaklık yarım, yarım derecelik skalada ilerliyor. Şurada benim su tamamlama cihazım. Bu çok basit bir sistemle yaptım. Ucunda Kinder sürpriz yumurta var. Arkasında bir tane, e, pirinç bir ağırlık var. Küf yapmasın diye. E, akabinde burada bir tane switch var. Bu switch hem art, yani hem ters etki hem doğru, e, düz etki olarak çalıştırabiliyorsunuz. Açma kapamayı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şaman su eksilince ağırlıktan şamandıra aşağı gidiyor. Ve tekrar su geliyor. Yaklaşık bunu bir seneden beri kullanıyorum ve hiçbir sıkıntısını görmedim. Çok iyi çalışıyor. Başka ek olarak gösterebileceğim pek bir şey yok. Genel olarak akvaryum böyle.
Şu yandakini sorarsanız o da hava motoru. Elektrik kesilmesine karşın bir önlem gibi düşündüm ve koydum. Şu kayadan üstündeki yosunlar bir ara silikat reçinesinin T D S değerini kontrol etmeyi unuttuğumdan bayağı bir silikat reçinesi bayağı bir eskimiş ve ben hala su değişimine devam ettiğim için yosunlanma başladı. Oradan kalan bir yosunlanma ama sanırım onu da atlattık gibi. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi hobiler diliyorum.